Akciğer kanseri, dünyada en sık görülen ve kayıp kanser türlerinden biridir. Ancak herkesin riski aynı değildir. Peki, kimler bu ciddi operasyonları riske atıyor? İşte akciğer kanseri riski altında olabilecek gruplar: sigara içenler. Sigara, akciğer kanserinin en büyük tetikleyicisi. Sigara içenler, içmeyenlere kıyasla yirmi kat daha fazla risk altındadır. Pasif içicilik de benzer şekilde zararlıdır. Genetik faktörler. Ailede akciğer kanseri geçmişi olan bireylerde bu ölümlere yakalanma ihtimali daha yüksek. Çevresel faktörler, asbest, radon gazı ve diğer zararlı kimyasallara maruz kalanlar yüksek risk taşıyor. Özellikle mesleki olarak kullanılan bu eşyalara uzun süre maruz kalan kişilerin dikkat ettiği hususlar. Hava kirliliği, büyük şehirlerde yaşayan veya yoğun hava yasaklarına maruz kalan bireyler için risk artar. Yaş ve cinsiyet, elli beş yaş ve üzeri bireylerde akciğer kanseri riski artıyor. Erkeklerin bu hızda daha yatkın olsa da performanslarının görülme oranı artıyor. Akciğer hastalıkları geçmişi, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, K O A ve tüberküloz gibi hastalıklar, akciğer kanseri riskini artırabilir. Bu riskin karşı karşıya kalması, erken teşhis ve önlem için kritik öneme sahiptir. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek ve düzenli sağlık kontrollerinin yapılması, bu hastalıkların tedavisinde etkili adımlar olabilir.